Bu kongre öncesine kadar ilçe başkanlığını yürüten olan, yürütmüş olan ilçe başkanımıza ve yine sözlerimizin başında da yeni seçilecek olan hem ilçe başkanımıza, il, ilçe yönetim kurulu üyelerine hem de il delegelerimize hem hayırlı olsun diyorum, hem de pazar gününün bu müstesna gününde, saatinde burada kongremize iştirak eden, bu erken saatte iştirak eden çok değerli kardeşlerimde en kalbi duygularımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Her şeyden önce Türk siyasi hayatına, tabii geçmişi çok derin, kökleri maziyle çok derin, Milli Görüş Hareketi'nin son temsilcisi, son partisi Yeniden Refah Partimizin henüz daha üç yıllık Türk siyasi hayatında yer almasına rağmen bu kısa zaman süresi içerisinde Yeniden Refah Partimiz seksen bir ili, dokuz yüz yetmiş üç ilçemizde, yine buna yakın elli bin civarında köyümüzde, hatta köy ve mahallemizin de yaklaşık yirmi bir bin mahallemizde teşkilatını kurmuş, mahalle başkanlarını atamış, yine bu kadar kısa süre içerisinde yaklaşık üç yüz bin civarında bir üyeye ulaşmış. Bugün ülkemizde yüz doksan dört bin, muhtemelen önümüzdeki seçimde de iki yüz yirmi bin ulaşıp, ulaşacak olan sandık, seçim seçmen sandığa sahibiz. yüz doksan dört bin sandıktan yaklaşık seksen bin tane sandığımızın başına müşahitler atanmış ve bunlar bugün eğitimden geçirilmiş. Bu kadar muazzam, bu kadar dinamik, bu kadar heyecanlı, bu kadar genç kadrolarıyla bir teşkilat kurmuş olan Yeniden Refah Partimiz inşallah ilk seçimde de iktidara namzet bir siyasi partidir. Yine bununla beraber bugün muhterem Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey, Türk siyasi hayatında özellikle bugün internet partilerimizle beraber yüz on altı yüz on yedi tane siyasi parti var. Bunların içerisinde en genç, en dinamik, en heyecanlı, tertemiz bir geçmişe sahip olan bir genel başkan sıfatıyla inşallah Yeniden Refah Partimizin genel başkanı ve Yeniden Refah Partisi'nin kadrolarıyla beraber inşallah göreceksiniz. İlk seçimde de inşallah hem Cumhurbaşkanlığı makamına, külliyeye hem de parlamentoya Yeniden Refah Partisi sancağını inşallah dikecektir.
Yine, yine bunlarla beraber özellikle şunu ifade etmek isterim. İçinde yaşıyoruz mevcut siyasi ortamın. Tabii ülke gündemimiz özellikle son bir buçuk yıl içerisinde ekonomik sıkıntılar, bunu üç yılda diyebiliriz. Ekonomik sıkıntılar halkımızın geniş kitleleri, kitleleri tarafından özellikle tabiri caizse iliklerine kadar hissedilmekte. Tabii bunların sebepleri var. Bugün her ne kadar siyasi bir iktidar, iktidar, yani siyasi bir iktidar sorunu yoksa dahi ekonomik bir sorun olduğu muhakkak. Öyle bir iktidara sahibiz ki iki bin iki yılında seçimlerden önce iki bin bir yılında kurulmuş iki bin iki seçimlerine giderken halkımıza büyük vaatte bulunmuş, özellikle ekonomik sıkıntılar iki bin bir krizinden sonra ülkemizde baş gösterince büyük bir ümit olarak, umut olarak yüzde otuz dört buçuk, yüzde otuz beş civarında bir oyla AK Parti iktidarı iktidara gelirken bir takım vaatler vermiş, bu vaatlerin bir kısmını gerçekleştirmiş ama büyük ölçüde de maalesef yirmi yılı geçmesine rağmen vaatlerin birçoğunu da yerine getirememiştir. Bir ekonomik istikrarsızlıkla yükseldi, yine bir ekonomik istikrarsızlıkla bugün Türk siyasi hayatından çekilmek üzere. Bunların sebepleri var. Güzel icraatları da bulunmuş AK Parti iktidarı. Güzel hizmetlerde de bulunmuş. İnkar etmek nankörlüktür. Tabii say say bitiremezsiniz. yirmi yıllık bir iktidar. Güzel, her mahalleye bir İmam Hatip açılmış, her evin altına adeta bir Kur'an kursu kurulu açılmış, yine askeri vesayet kaldırılmış, yine devlet ve kamudan başörtüsü yasağı kaldırılmış, üniversitelerden kaldırılmış, güzel hizmetler yapılmış, otobanlar, otoyollar, otoparklar, köprü, köprüler yapılmış. Evet, çok güzel bunlar. Hepsini takdir ediyoruz, destekliyoruz. Defaatle de kıymetli Genel Başkanımız bunları takdir etmiş. Ancak sürecin sonuna vardığımızda, sürecin sonuna geldiğimizde bir siyasi parti olarak maalesef öyle hatalar yapılmış ki, öyle yanlış icraatlar yapılmış ki memleketimizin geldiği nokta önce devleti borçlandırmışsınız, sonra sanayiciyi borçlandırmışsınız, kamuyu borçlandırmışsınız, özel sektörü borçlandırmışsınız, esnafı, memuru, işçiyi, köylüyü, hatta öğrenciyi yetmez işsizi dahi borçlandırmışsınız. Efendim devlet yönetiyoruz diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Evet, devlet yönetiyorsunuz. İşte dış güçler var, şunlar var, bunlar var. Kusura bakma ama bu memleketin, bu Anadolu toprakların tam bin senedir dış güçler sorunu var, düşmanları var. Bu Anadolu topraklarında yaşadığınız müddetçe düşmanlarınız eksik olmayacaktır. Bugüne mahsus bir olay değil, geçmişte de bu böyle idi. Bundan sonra da olacaktır. Sadece bunlarla alakalı değil, bunlarla beraber değil, öyle bir şeyler yaşıyoruz ki Hizmeti dahi, hizmeti dahi parayla satar duruma gelinmiş. Niye bunlar yapılıyor? Oysa hizmet, devlet vatandaşımızdan vergi alınır. Alınan vergi karşılığında devlete sevk, devleti sevk ve idare eden hükümet, iktidar hizmeti bedava yapar. Bedava yaparsınız. Yani otobanı satamazsınız, otoparkı satamazsınız, yolu satamazsınız, köprüyü satamazsınız. Satamazsınız. Bu, bu hizmeti bedava sunmak zorunluluğu var alınan vergi karşılığında. Ama bunları hayal etmek bile bugün bu devlette maalesef mümkün değil. Ülkeyi ne hale getirmişler. Bu memlekette borçlandırılmaması gereken bir kesim var ki o da köylüdür. Maalesef iliklerine kadar borçlandırılmış. Efendim iyi icraatlar yaptık. Yani bunları hatırlamıyorsunuz. Biraz önce saydım. Çok büyük icraatlar da yapılmış. Ama sürecin sonunda iyi icraatları hatırlayamıyorsunuz bile. Öyle şeyler yaşıyoruz ki hatırlayamıyorsunuz bile. Bizim devlet anlayışımızda, devlet geleneğimizde, milli devlet geleneğimizde hizmeti parayla satamazsınız, bedava sunmak zorundasınız. Elektriği, suyu, doğalgazı normalde bunlar hizmettir, hizmet sektörüdür. Normalde iktidar bunları bedava sunmak zorundadır. Efendim anayasaya göre bu mümkün değil. Mümkün değilse elli kuruş yap. Böyle bir dünya olabilir mi? Dünyada var, yapan ülkeler var. Efendim onlar nüfusları az. Nüfusun ne kadar yüksekse katma değer o kadar fazladır demektir. Bunlar hepsi hizmettir, hizmet sektörüdür. Hizmeti bedava yaparsınız. İşte her zaman söylüyoruz, Genel Başkan da söylüyor. Kütahya Zafer Havaalanı iki bin on ikide başladı, iki bin kırk dört bitti, iki bin kırk dört yılına kadar özel sektöre devredildi, işletecek. Yol, yolcu garantileri verilmiş. Yani iç hatları kullanacak e, yolcu için bir euro, dış hatları kullanacak için on euro yolcu garantisi verilmiş. Bu ne demektir? iki bin yirmi iki Ocak ayı için devletin müteahhite yani özel firmaya vermiş olduğu taahhüt yüz dokuz bin yolcu. bin üç yüz dört yolcu kullanmış Ocak ayında. yüzde doksan sekiz zarar. Yani sekiz milyon, sekiz milyon kusur euro devletin kasasından para çıkmış. Yolcu garantisi. Şu hale bakar mısınız? Kimin parasını kime tahsis ediyorsunuz? Efendim havaalanı yaptı, otuz iki yıl kullanacaklar. Adam on yılda zaten parasını çıkartmış oldu. yirmi iki yılı bedava kullanacak. Hem de halkımızın sırtından çatır çatır para kopartmak suretiyle. Çanakkale bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü yaptık. Çanakkale Savaşları'nın anısına güzel de bir isim, muhteşem de bir köprü, güzel de bir hizmet maşallah. Ama buna da araç geçiş garantileri verdiler. on altı nokta dört yani on altı milyon dört yüz bin yıllık geçiş garantisi vermişler müteahhite.
Bugüne kadar karşıdan karşıya, yani boğazı geçen araç sayısı bir yılda dört milyonu geçmemiş. Yani on altı milyon araç geçtiği, geçmediği halde parasını bu milletin cebinden alacaklar, verecekler. Yani bunları söylemeyelim mi? Bunlar da işin bir gerçeği. Kusura bakmasın AK Partili kardeşlerimiz ama bunlar işin gerçeği. Bu memlekette, bu memlekette sadece ekonomik sıkıntı yok ki. Bu memlekette Cumhuriyet tarihi boyunca yetmiş beş senede yedi yüz altmış bin çift boşanmış. AK Parti'nin son on beş sene iktidarında bir milyon sekiz yüz elli bin çift boşanmış. Ailede huzur kalmamış, toplumda huzur kalmamış, kamuda huzur kalmamış, öğrencide huzur kalmamış, köylüde huzur kalmamış. Sadece ekonomik sıkıntılar değil, fuhuşu yüzde yedi yüz elli artırmışsınız. Uyuşturucu kullanma yaşını dokuz yaşına kadar indirilmiş. Bir derginin yapmış olduğu araştırmaya göre dokuz yaş ne demektir biliyor musunuz? İlkokul dördüncü beşinci sınıf seviyesidir. Bu araştırmaya göre her, her üç çocuktan birisi mutlaka bu uyuşturucu maddesini bir kez dahi olsun mutlaka denemiş. Alarm zillerinin çalması gerekiyor bu memlekette. Hepimizin çoluk çocuğu var. E, uyuşturucu art, e, kullanımı e, artırmışsın. Sosyal adaleti bozmuşsun. Kumar, kumar oynama artmış. Sözde yasakladığınız kumarhaneler ama bu memlekette devlet eliyle kumar oynatılıyor. Sadece bu da değil. Efendim yüz yirmi tane cezaevi yaptık. yüz yirmi tane cezaevinin müşterisi hazır, ağzına kadar dolu. Bir ara vardiya sistemiyle mahkumlar uyutuluyordu. Bir grup mahkum, bir grup mahkum e, dinlendiriliyor ranzalar yetmediği için, koğuşlar yetmediği için bir grup, bir grup mahkum dışarıda volta attırılıyor. Dönüşümlü. Neden? Yeni cezaevi yok. Ağzına kadar mahkum odaları dolu. Ceza, cezaevi odaları dolu. E boşaltmak için de son düzenlemelerle yaklaşık yüz kızartıcı suçtan dolayı elli beş bin civarında mahkum dışarıya salınmış oldu. Yani maalesef toplumda huzuru bırakmamışsınız. Sadece ekonomik sıkıntılar değil, sosyal adalet de bozulmuş. Kusura bakmasınlar. Ama namazında niyazında insanlar, geçmişte bu kardeşlerimiz bizim içerimizdeyken C H P'li belediye başkanlarına ve milletvekillerine ve bakanlarına derlerdi ki yetim malı yemeyin, ihaleye fesat karıştırmayın, adaletli olun derlerdi. Şimdi bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili meclis kürsüsünden AK Parti koridorlarına, koltuklarına bakarak diyor ki yetim malı yemeyin, ihaleye fesat karıştırmayın, adaletli olun.
Ya bu memlekette, bu memlekette hiç kimse, hiç kimse namazında, niyazında Müslümanlardan hiç kimse adalet talep edemez. Çünkü Müslümanlar adil olur. Ama Müslüman kimliği rencide edildi. Bizim inancımızda devlet, devlet makamıyla, devlet şöhretiyle makamını kullanarak zenginleşilemez. Bu mümkün değil. Borçla herkes bir devletin gideri, yıllık gideri bu kadar, geliri de bu kadar derseniz bir devleti yönetip götürürsünüz. Ama mesele borç almadan, kredi almadan, bu milletin borcunu artırmadan devleti yönetebilmek. Ama maalesef emin olun AK Parti iktidarı bundan önceki elli yıllık iktidarlardan hiçbir farkı yok. Menderes'ten bir farkı yok. Ecevit iktidarlarından bir farkı yok. Demirel iktidarlarından bir farkı yok. Özal'ın iktidarlarından bir farkı yok. Tek fark jargonda, söylemde, ara sıra muhafazakar yapıya hitap edecek bir takım rutuşlarda bulunmak. Başka türlü bir şey yok. Borçların çevrilemez hale getirmişsiniz. E bugün iki yüz iki yüz elli milyar dolar bir yıl içerisinde para ihtiyacınız var, bulamıyorsunuz. Bulamıyorsunuz. Şimdi düşman ilan ettiniz, İsrail'le barışma aşamalarına geldiniz. İsrail Cumhurbaşkanı davet ediyorsunuz. İsrail'le barışırsak muhtemelen İngiltere'den, Amerika'dan, Batı'dan sermaye girişi, sıcak para girişi sağlanır hesapları yapıyorsunuz. Bu hale geldiniz. Yani memleketi bu şekilde tekrar borçlandıracaksınız, öyle mi? Sadece bunlar değil, dış politikada devletimizin itibarı da emin olun bozuldu. Evet Suriye'de varız, evet Akdeniz'de varız, Libya'da varız, Afrika'da varız, Karadeniz'de varız. Kafkaslara girmeye başladık. Evet bu devlet politikası destekliyoruz, problem yok. Yapılan hatalar misliyle olmasına rağmen destekliyoruz. Ancak kusura bakmayın, bir Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı bizim Cumhurbaşkanımıza, devlet başkanımıza hakaret dolu bir mektup yazıyor. İki ay konuştular. Mektubu kargoyla mı yollayalım, postayla mı yollayalım, gemiyle mi yollayalım, gittiğimizde elden mi verelim? Kusura bakmayın, geçmiş olsun, devletin arşivlerine girdi. Yüz yıl sonra eğer bir gün tarih yazılacaksa yüz sene sonra gelen nesiller hem İnönü'ye yazılan Johnson mektubunu hem Trump'ın bizim devlet başkanımıza yazdığı mektup arşivlerden okunacaktır. Bunun bir karşılığı olması lazım. Karşılıklı bir cevabın olması lazım. Öyle bir mektup yaz ki devlet arşivlerine girsin. Bakın mektup nasıl yazılırmış görün. Bir siyasi parti o da kurulur. O da aşamalardan geçer. Piramidin zirvesine kadar yükselir. En güçlü döneminden itibaren aynı zamanda yıkılışa başlar. AK Parti iktidarı iki bin on bir iki bin on iki yılında iktidara geldi. Kusura bakmasın, piramidin zirvesinden aşağı istikrarlı bir şekilde dağılmaya, bitişe doğru gidiyorlar. Bunu önleme imkanı yok. Çünkü dünyada kural böyle işliyor. Ne yaparsanız yapın, böyle işliyor.
Peki bundan sonra ne olacak? Yeni, e, yani AK Parti dağılacak, Cumhur İttifakı dağılacak da kime gidecek? Millet İttifakı'na mı gidecek? Millet İttifakı'nın başını çeken, bu altı partinin, yedi partinin başını çeken bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Yani bir taraftan bir tarafa geçerken, bir taraftan bir tarafa geçerken bir yapıyı da yıkmamak, bir anlayışı da yıkmamak lazım. Yani bir beladan başka bir belaya mı uğrayalım? Bu da değil, bu da mantıklı değil. Allah inşallah bu toplumu tekrar yükseltecek. Nüfusumuz artacak, katma değerimiz artacak, sınırlarımıza sığmayacağız. Sağda solda pazarlar kuracağız. Göreceksiniz Allah inşallah bunu Selçuk ve Osmanlı'da olduğu gibi bu toplumu tekrar yükseltecek. Ve Müslümanların başına Türkiye Cumhuriyeti'nin başına getirmek suretiyle olacak.